Kardeşler, müminler, samimi olalım. Allahu Teala Rahmandır, Rahim'dir, affedicidir, mağfiret edicidir. Allahu Teala tabir caizse bahaneye bakıyor ki bizi affetsin. Affetmeyi çok seviyor Cenab-ı Hak. Elektrik olsaydı notlarım var, ayetler karanlık okuyamıyorum. Öyle Rabbimin ayetleri, esması, sıfatları var ki bunların pek çoğu affetmekle alakalı. Gaffar, Gafur, Afuv, Tevvab, Rahman, Rahim, Vehhab. O kadar çok sıfatlar. Yani günah, Allahu Teala insanları günahsız kabul etmiyor. Günah işleyecek ama tevbe edecek. Ya Rabbi beni affet diyeni Cenab-ı Hak daha çok seviyor. Ve bütün namazlarımızda görüyorsunuz tahiyyatı, Allahümme sallileri okuduktan sonra her tahiyyattan sonra, yani selam vermeden önce, namazda selamla namazdan çıkıyoruz. Selam vermeden Esselamu aleyküm ve rahmetullah demeden önce hepimizin okuduğu bir dua var. Nedir? Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hesab. Ey Rabbimiz, iğfirli, beni affet. Bak, Allah böyle deyin diyor yani. Benden af isteyin ki affetmekten çok hoşlanıyorum, sizi affedeyim diyor Cenab-ı Hak. Af istemek samimi olmayı gerektirir. Böyle kıvıran, kaçan, kaçamak oynayanın affolmaz. Yani kendini aldatmayacaksın. Günahını samimi itiraf edip Ya Rabbi beni bağışla dedin mi Allah anında seni bağışlayacaktır. Hiç tereddüde mahal yoktur. Yeter ki sam yani tevbe etmenin birinci şartı samimi olmaktır. Günah işlemekten değil, işlediği günaha tevbe etmemekten korksun bir Müslüman. Tevbe etmemek, mağfiret istememekten korkun. Yoksa Cenab-ı Hakk'ın Gafurur Rahim, Tevvab, Gaffar isimleri, sıfatları ne güne duruyor?